Efendim, okulların açılmasıyla birlikte grip ve koronavirüs vakaları yeniden tırmanışa geçti. Acil servislere başvuran kişi sayısı arttı. Peki uzmanlar ne diyor? Vakalara karşı alınması gereken tedbirler ne? Haberimizde birlikte izleyelim.
Bir tarafta koronavirüs, diğer tarafta grip. Vaka sayısı arttı, acil servisler doldu taştı.
Bu vaka sayılarının okulların açılmasıyla birlikte arttığını maalesef tekrar izlemekteyiz.
Artık havalar soğudu, sonbahar geldi. Grip vakaları tırmanışa geçti.
Yüksek ateş, ciddi eklem ağrıları, halsizlik, yorgunluk, tansiyon düşüklüğü, göğüs ağrısı, sırt ağrısı, nefes darlığı gibi çok ciddi şikayetlerle başvuran hastalar da olmakta.
Grip vakaları özellikle kronik rahatsızlığı olanları ve çocukları etkiliyor.
Daha ciddi semptomlara, bazen de hayatı tehdit eden bulgulara yol açabiliyor.
Ama bu belirtiler koronavirüste de karıştırılabiliyor.
Hastalarda görülen şikayetler önceki yaşadığımız Covid'deki şikayetlere paraleldir. Zaten birçok hastalık aslında bu tür şikayetlerle başlar. Yani soğuk algınlığı şikayetleri gibi başlar ve sonradan hangi hastalığa dönüşecekse o hastalığa ait özel bulgularla ilerler.
İşte burada önemli olan hijyen kurallarına harfiyen uymak.
Çalıştığımız odayı iyi havalandırmalıyız. Çok yakın temastan kaçınmalıyız. Öksüren, hapşıran hastaların, kişilerin maske takmasını öneriyoruz. Toplumda
Uzmanlarsa grip aşısı konusunda uyarıyor.
grip aşısını genel olarak yaptırdığımız, her sene yaptırdığımız, özellikle kronik hastaların yaptırdığı grip aşısını önemli herkese öneriyorum.
Yaptırılabiliyor.